Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda TÜBİTAK bünyesindeki yeni atamadan bahsetmiş olacağız. 737 personel alımı yapılmış olacaktır. Başvurular bugün itibariyle başladı. 10 Mart tarihinde bitmiş oluyor arkadaşlar. Başvuru kadro detaylarını veya başvuru sayfası linkini yorum kısmına sabitlemiş oldum. Rahatlıkla kılavuza erişim sağlayacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Başvurularınızı TÜBİTAK iş başvuru sistemi üzerinden yapacaksınız. Kariyer kapısından veya işte İşkur üzerinden değil, TÜBİTAK iş başvuru sistemi üzerinden başvurular alınmış oluyor. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Uygunsanız muhakkak değerlendirin. Değilseniz diğer bütün atamadan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Bu sayfaya geldiniz. Başvuru kadro detaylarına tıkladınız ve şu sayfa karşınıza çıkmış oldu. Zaten çok fazla sayfa var. 22 sayfayı tek tek sizlere okumayacağım. Çok vaktinizi almak istemiyorum. Hangi dalda atama oluyor vesaire sizler zaten bakarsınız arkadaşlar. Hatta şöyle bir kolaylık yine sağlamış olayım sizlere. Arama motorundan örnek verelim. Kamu yönetimi mezunusundur. Arama motoruna kamu yönetimi yazdığın takdirde seni direkt oraya götürecektir. İşte örnek verelim. Hocam ben tarih mezunuyum. Tarih yazıyorsun. Tarih alımı var mı? Hayır. Herhangi bir tarih bölümü mezunu ataması yok ve bu alımda seninle ilgili bir şey olmadığını göreceksin vesaire. Kendi bölümünüzden atama var olup olmadığını bu şekilde rahatlıkla kontrol etmiş olacağınızı belirtmek istiyorum. Buna dikkat edeceksiniz. Ekstra dikkat etmeniz gereken şey de yabancı dil şartının var olup olmadığı. Yaş aralığı hepsinde yok zaten. Yani illa 35 yaş sınırı, 40 yaş sınırı vesaire diye bir yaş sınırı yok. Yaş sınırına takılmıyorsunuz. Bilginiz olsun. Mesleki tecrübe bazılarında var, bazılarında yok. Buna dikkat etmenizi isteyeceğim arkadaşlarım. Bunun akabinde KPSS şartı isteniyor mu hocam? Hayır. Peki bu 657 sayılı devlet memuru kanunu mu? Hayır. Peki ne ataması? TÜBİTAK kendi bünyesine kadrolu veya personel ataması yapmış oluyor. Yine devlet nezdinde çalışıyorsunuz ama 657 sayılı devlet memuru kanuna tabi değilsiniz. KPSS ile olan bir atama değildir arkadaşlar. KPSS dışında mezun olduğunuz kısım, işte özel şartlar, dil şartı var mı yok mu? İşte bunun haricinde mesleki deneyim istiyor mu istenmiyor mu vesaire, buna dikkat ediyorlar. Ona göre başvurunuzu olumlu veya olumsuz olarak değerlendirmiş oluyorlar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Maaş konusuna gelecek olursak da maaş konusu iyi. Hatta memurlardan daha iyi diyebilirim. Maaş koşulları bakımından kötü sayılmaz. TÜBİTAK bünyesindeki iş ve işlemler, kadrolar, ünvanlar vesaire hep En üst düzeyde arkadaşlar. O yüzden tavsiye ettiğim kurumlardan bir tanesi olduğunu belirtmek istiyorum. Şimdi hocam devlet memuru değil, buraya girsek yarın bir gün kovulur muyuz? Tabii ki de devlet memuru dahi olsanız arkadaşlar yanlış bir şey yaptığınız takdirde oradan bile kovuluyorsunuz. Yani oradan bile işte çıkarılma durumu vesaire olabiliyor. Tabii ki devlet memurunda bu çok çok nadirdir ama hani buralarda da kovulma durumu veya işten çıkarılma durumu vesaire olmuyor. Kadrolu personel atamasında hele ki hiç olmuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. TÜBİTAK bu iş başvuru sistemi üzerinden zaten göreceksinizdir. Kadrolu personel ataması, proje personel ataması vesaire hepsini tek tek görüntüleyebileceğinizi belirtmek istiyorum. Bunlar geçici işçi değil arkadaşlar. Daimi olarak personel olarak atanmış oluyorsunuz. Dediğim gibi bazılarında memur maaşının üzerinde olduğunda belirtmek istiyorum. Asgari ücret vesaire değildir arkadaşlar. Bunları dikkate almanız gerekiyor arkadaşlar. Hangi bölümden mezunsanız onu arama motoruna yazın. Örnek verin, bilgi belge yönetimi mezunusundur. Bilgi belgeyi yazdığın zaman karşına çıkıyor mu? Evet. İşte karşına çıkan o ilanlarda şansını değerlendirmiş olacağın anlamı taşımış oluyor arkadaşlar. Bilgi belge yönetimi düzeyinde başvurunu yapmış oluyorsun. Farklı farklı yerleşkelerde varsa bir tanesine başvuru hakkının var olacağını da belirtmek istiyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur ve en iyi yerlere erişim sağlarsınız diye umut ediyorum arkadaşlarım. Bu sadece alımlardan biridir. Özellikle Adalet Bakanlığı etkinliği düzenlemiştik. Katılımlarınız için teşekkür ederim. 3-5 saat içerisinde 1500 yorumu geçti. Bu çok güzel bir sayı. Tekrar teşekkür ederim. Önümüzdeki süreçte basın açıklaması veya Adalet Bakanlığı'nın bir işte televizyon kanalına çıktığı takdirde tekrardan yorumlara toplanacağız. En azından tekrar sesimizi duyurmaya çalışacağız. Elimizden geldiği kadarıyla bu sürecin hızlanması için ses olmaya gayret göstereceğiz. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak yapacağımız diğer bütün çalışmadan haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.